Fashion stock.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Melis Sezen. Bakalım Melis Sezen ne giymiş?
Fashion stock.
Eteğine ve çizmesine bayıldım bu kombininde. Gerçekten hem çok genç hem de trend parçalar. Belki bir arada kullanılmasa olabilir. Hani alt fazla şık, üst biraz daha spor ama yine de bir denge yarattığı için, denge sağladığı için çok beğendim alt kısmı. Üstündeki turuncu boğazlı detayı çok beğenemedim. Bence full beyaz, full tona ton gidilse çok daha havalı görünebilir. Boğazlı yine bol triko bir kazak hem sıcak tutar hem de bu kombinini tamamlardı beyaz triko bir kazak. Bu şekilde biraz karmaşık duruyor, karışık duruyor üst kısmı. Zaten eğer böyle renkten, desenden çekiniyorsanız, ki çoğumuz çekinebiliyor bazen, yani denemeye böyle çok yaklaşmıyor, çok sıcak bakmıyor. O zaman tek ton giyinmek ya da ton sür ton yaratmak bence kolaylık sağlıyor. Her zaman işe yarayan minik bir stil ipucu olsun bu.
Fashion stock.
Bu belki bir dizi kostümüdür, diziden bir kombindir ya da kendi nikahıdır, tam bilemiyorum evli mi değil mi. Gerçekten çok zarif bir nikah elbisesi bence. Hatta gelinlik bile olabilecek bir elbise tipi. Aşırı zarif duruyor. Hiçbir detayı yok. Giyen herkese gerçekten zarif gösterebilecek bir seçim. Etek boyu, yaka kısmı, özellikle elbisenin sırtını bayıldım. Takılarıyla beraber saçı, topuzu, tepeden tırnağa gerçekten çok zarif görünüyor. Abartıyı sevmeyenler için bir öneri olsun bu. Çok beğendim bu halini.
Fashion stock.
Bu bir katalog çekimi sanırım. Stylingine bayıldım aslında. Yani yansıtılmaya çalışılan imaj çok iyi. Özellikle üst kısmı çok güzel görünüyor. Hem o büstiyeriyle beraber gömleği, şapkası çok yakışmış gerçekten. Sadece alt kısımda biraz problem var. Özellikle file çorap mekanla beraber çok sıkıntılı görünüyor. Arkasındaki telle çorabı aynı boyutta olduğu için sanki o tel onun bacaklarını çekiyormuş gibi bir izlenim uyandırıyor. Bence daptar bir skinny pantolon olmalı. Yani şortu belki daracık e, uzun bir pantolon olsa çok daha havalı görünebilirmiş ya da deri bir pantolon da bence yakışır. Özellikle şapkasının ruganlığında bir deri pantolon da bence bu styling'i çok güzel tamamlar. Elinde bir şey tutmuyor aslında ama sanki ya bir şeye yaslanıyormuş gibi ya da bir baston bir şey varmış gibi bir poz. Ona da çok anlam veremedim. Yine de iyi bir görünümü var.
Fashion stock.
Bu bayağı feci bir styling bence. Özellikle pantolonu, ayakkabılarının aynı desende oluşu, o ayakkabılarının bağcık kısmı gerçekten kötü görünüyor. Biraz dağınık, hantal görünüyor. Evet var böyle tasarımlar ama benim hiç hoşuma gitmiyor gerçekten. Çünkü o bileklerle beraber her şeyin full kapalı olması ve aynı desende olması biraz kaba bir görünüm yansıtıyor. Bu tarz bir pantolonun üstüne bir de bu kadar hareketli bir bluz olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çizmeleri kapatıp pantolonu tek başına değerlendirecek olursak eğer üstüne daha dar bir bluz, daha dar bir crop top olması gerektiğini düşünüyorum.
O yaka kısmı çok hareketli. O tarz bir bluzun altına da daracık bir skinny jean olması lazım ya da deri bir pantolon da olabilir. Dar bir pantolon olması gerektiğini düşünüyorum. İkisi beraber çok fazla hantal görünüyor. Kızı bayağı kalın göstermiş yani. O yüzden sevemedim bu kombinini. Bir de bileğinde <laughs> garip bir takı var yani ona hiç anlam veremedim. Aşırı kaba bir tasarım yani ne gerek varmış burada onu da bilemedim.
Fashion stock.
E, bu takımı çoğu ünlüde gördüm Instagram'ında ama bence en iyi taşıyan, en iyi kombinleyen Melis olmuş. Özellikle saçlarının salaşlığı, altında kullandığı çizmeler çok havalı görünüyor. Çok böyle wow bir takım değil aslında ama ona çok yakıştığı için bir beğenme isteği duyuyor insan. Belki çizmelerini başka bir kombinde görmüş olsaydık rahatsız edici böyle çiğ kal kalabilirdi ama burada takımındaki o beyaz dikiş detaylarından dolayı bir tamamlayıcılığı var. Ek olarak da zaten tasarımının inanılmaz sade oluşu çok güzel. Ne bir dikiş detayı var, ne bir üstünde metal bir detay var, fermuar detayı yok, hiçbir şey yok yani. Ayakkabılarını o yüzden çok beğendim. Topukları da çok güzel. Tatlı görünüyor. Bence çok yakışmış.
Fashion stock.
Parisyen bir stil yansıtıyor burada. Özellikle elinde kahvesi, duruşu, şapka seçimi, desenlerden de dolayı sanki böyle gerçekten Paris'teymiş gibi bir his var, hava var fotoğrafta. Fakat kaz ayağı deseni çok güzel ama kahve tonuyla o kırık tonlarla uyumunu hiç sevemedim. Keşke yakası beyaz ya da siyah olsaymış o üstündeki ceketin. İçindeki triko da beyaz olabilirmiş. Hatta siyah deri bir yakayı bile kaldırabilecek bir desen bu. Hatta doku ama bu şekilde çok kötü bir renk desen uyumu var. Yani uyumsuzluğu var daha doğrusu. Hiç sevemedim o yüzden ama kendi o kadar güzel görünüyor ki göz ardı ediyorsun giydiği şeyleri. O yüzden beğendim de bir yandan. Yani onu beğendim ama parça seçimleri, özellikle renk seçimleri bence çok kötü olmuş. Yine de kaz ayağı desenini <laughs> seviyoruz. Güzel bir desen.
Fashion stock.
Tulumunun rengi gerçekten çok güzel. Sadece hem aşırı parlak oluşunu hem de biraz bol durduğu için onun belini kalın göstermesinden dolayı sevemedim bu halini. Bence iki parça olmalıymış o tulum. Hani altındaki bayağı jogger pantolon olmalıymış o kemer kısmından sonra, hatta cepli falan. Üstündeki kısım da crop bir ceket olmalıymış. Hani o şekilde ayrı ayrı kullanılsa çok daha iyi görünür. Bu şekilde biraz kaba görünüyor. Hantal duruyor, o yüzden sevemedim. Ama rengi gerçekten çok güzel. Rengine bayıldım.
Fashion stock.
Bu çok tatlı bir genç kız stylingi. Elbisesinin tiril tiril oluşu, üstündeki puantiyeler, genç desenler gerçekten.
Crop bir deri ceket kullanması ki bu tarz mini elbiselerde crop bir ceket çok havalı görünebiliyor. Onu çok beğeniyorum ben. Yakışmış ona gerçekten. Ayakkabıları da tamamlamış kombinini. Hatta siyah bile, siyah bir buti bile olabilirmiş altında ama beyaz da o puantiyelerin beyazıyla çok tatlı böyle minik bir uyum içerisinde. Çok beğendim. Eteği biraz daha uzun olsa bence çok hantal durabilirmiş ama bu şekilde mini olması onu çok daha genç, çok daha böyle fresh gösteriyor. O yüzden sevdim ben bu halini.
Fashion stock.
Gelelim bir gala görünümüne. Elbisesinde feci sıkıntılar olduğunu düşünüyorum. Özellikle bir kolunun açık bir kolunun kapalı olması bence ilk göze takılan sıkıntılı detay. O kısmı olmasa, yani full kolsuz bir elbise olsa ve mini bir elbise olsa bence daha iyi görünebilirmiş bu elbise. Ama yırtmacı, yırtmacının o eteğinin bittiği yerin düz kalışı, hatta en azından orası bari sivri inseymiş. Yani bu şekilde gerçekten etek çekmiş gibi duruyor. Drapelerinden de dolayı ki bence çok zor bir kumaş bu tarz bir drape için. Bir anda iki beden fazla gösteriyor bence yani bu kumaştaki o drape detayı. Onu çok sevemedim. Dümdüz mini bir elbise olsa bence daha havalı, daha genç görünebilirdi. Çünkü saçları, makyajı, ayakkabı seçimi gerçekten çok iyi. Ama tasarım, elbise tasarım biraz onun güzelliğini geri planda bırakmış. Bir de bir fotoğraf var. E, galadaki diğer oyuncularla beraber sanki üç kişi anlaşmışlar. Üçümüz de gold detaylı bir elbise giyelim, o kumaşlı bir elbise giyelim ve şu oyuncuyu <laughs> yalnız bırakalım demişler gibi. Çünkü üçü de öyle ama diğer o üçüncü oyuncu siyah elbisesiyle aralarında yalnız kalmış. Öyle görünüyor.
Fashion stock.
Kapanışı da rahat bir tatil görünümüyle yapalım istedim. Ben de uyandırdığı his o arka planla da beraber sanki böyle bir dağ evine kaçılmış, orada biraz hafta sonu vakit geçirilecekmiş gibi bir his uyandırdı kombini ve mekan. Kazağını çok beğendim. Hatta biraz daha bol bir kazak bile olabilirmiş o kazak. Hatta kazağıyla kotunun renk uyumunu da çok sevdim. O açık tonlar gerçekten birbirini çok güzel tamamlamış. Ayağa kalktığında muhtemelen yine o pantolonla beraber bir A stili göreceğizdir. <laughs> Eminim ama yine de renk uyumundan dolayı onu göz ardı edeceğim. Ama bu şekilde çizmeye paça sokulacaksa bence dar bir pantolon kullanılsa çok daha havalı görünür. Basic bir styling var çünkü üzerinde, hani özellikle böyle farklı bir tasarım, farklı bir imaj yansıtılmaya çalışılmadığı için daha dar bir jeanle çok daha derli toplu görüneceğini düşünüyorum. Yine de e, beyaz çizme takıntısını sevdim. Güzel çizmeleri.
Fashion stock.
Yine bugün genç oyuncularımızdan birinin profilindeydik. Benim aklımda kalan stiliyle ilgili en net detay beyaz çizmeleri oldu. Sürekli beyaz çizme, beyaz buti, beyaz kovboy çizmesi, hani o tarz seçimlerde bulunuyor. Çok seviyor anladığım kadarıyla. Dizisini ben seyredemiyorum. Çok vaktim olmuyor ama sanırım gayet iyi gidiyorlar. Bayağı başarılı bir kız kendisi.
Sempatik bir tip. Hatta ben onun profilinde bir videoya denk geldim. Enis Arıkan'la böyle dans ettikleri bir video var. İzlemeyenlere tavsiyem olsun. Gerçekten çok eğlenceli bir video olmuş. Onu da ekstra detaylandırayım istedim. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz, abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.
Fashion stalk. Fashion stalk.